Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü sohbet konumuz yeryüzünde deneyimlediğimiz cennet ve cehennem. Videomda paylaşacağım şemada da olduğu gibi kastettiğimiz cennet ve cehennem aslında iç huzurumuzla alakalı ve frekansımızla alakalı olan cennet ve cehennemdir. Bu tabloyu, videoyu, bu öngörüyü Peygamber Efendimiz'den rivayet edildiği söylenen bir sözle oluşturdum. Oradan ilham aldım. O sözde belki hadis, belki bir başka alimin sözü de olabilir. Bu konuda emin değilim, iddiada bulunmayacağım. Orada şöyle söyleniyor. Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle diriltilirsiniz. O halde ölmeden önce ölün ve hesaba çekilmeden önce kendinizi hesaba çekin. Bu söz benim hayatımda birçok farkındalığın kapısını açmış. Bazı alanlarda aydınlanmama neden olmuştur. O yüzden çokça söylerim, aktarmayı da severim, paylaşmayı da seviyorum. Yani bu sözü benim gönlüme oldukça yatıyor diyebilirim. Nasıl? Videomun köşesinde paylaştığım frekans listesi benim oluşturduğum bir frekans listesi değil. Bunu internette de görebilirsiniz. Bazı bilim insanları, bazı filozoflar tarafından oluşturulmuş ve benim de bazı şeyleri anlamama ilham olmuştur. Bu nedenle sizinle de paylaşmak istiyorum. Şimdi insan utanç, suçluluk, korku, ihtiras, gurur gibi düşük frekanslı duyguların içerisinde bocaladıkça kurban bilincindedir. Dışarıdaki herkesin kendisine zarar verdiğini düşünür. Kendisinde sorumluluk aramaz. Ve burası cehennemdir. Yeryüzündeki cehennemdir. Çünkü kişi korktukça korkularıyla yüzleşir, korkacağı olayları kendisine çeker, utanç duydukça utanacağı olayları kendisine çeker ve kendini suçlu hissettikçe suçlanacağı olayları kendisine çeker ve yeryüzünde, bu dünyada, bu alemde cehennemi deneyimler. Çünkü bu frekans cehennem frekansıdır. Ve bu bilinçteyken, yani kurban bilincindeyken kişi Sürekli birazcık yukarıya çıkar, sonra tekrar aşağıya iner ve bu çukurun, bu bocalamanın içerisinden kendisini sıyırmakta zorlanır. Ta ki cesaret frekansına kadar. Bir insan cesur olmaya başladıktan sonra artık kurban bilincinden çıkıp kendini güçlendirme yolculuğuna başlayabilir. Burası cennet dediğimiz alana hazırlık evresidir ve kabule geçtiği, bazı şeylerin farkına vardığı, uyanmaya başladığı evredir. Biz buraya Araf diyoruz. Çünkü halen bu alandayken dönem dönem yine suçluluk, yine korku, yine ihtiras, yine utanç duygularıyla yüzleşebilir. Yine alt frekanslara düşebilir. Sonra yine bir farkındalıkla biraz yukarıya çıkar. Tam kurtuldum, kurtuluyorum derken yine kendisini aşağıda bulabilir. Burası Araf, yani cennetle cehennemin arasındaki ara bölge. Wellbeing, listedeki wellbeing kelimesini ben ekledim. Çünkü benim için her alandaki denge ve refah seviyesini belirleyen eşik orası, 400 frekansı. Varlık bilinci olarak geçiyordu bu listede. Ben onu well-being diye değiştirdim. Bundan sonra orası bir eşiktir. İşte ondan sonra kişi cenneti deneyimlemeye başlar. Artık başına gelen olaylarda bilir ki başkası suçlu değildir. Kader suçlu değildir ve sorumluluk almaya başlar. Ve bilir ki başına gelen her olayda, her musibette aslında bir hikmet, bir öğreti vardır. Ve buna şükretmeye başlar. Ve başına gelen her sevindirici, iyi görünen olayın arkasında da bir şer olabileceğinin farkına varmaya başlar ve arkasındaki hikmeti gözlemler. Kişi yine de bu eşikten sonra cennet frekanslarını deneyimlemeye başlar yeryüzünde. Yani yeryüzündeki cennet dediğimiz alan işte bu frekanslardır. Bilgelik, farkındalık, sevgi, neşe, huzur. Aslında yeryüzündeki cennet iç huzurumuzdur. Kişi ne zaman iç huzura kavuşur? Artık kalbi, zihni, bedeni aynı şeyi söylüyordur. İçindeki çatışma sona ermiştir. Hepsi aynı hizaya girmiştir. Ve asıl kader yolculuğu burada başlar. Daha öncesinde kişi alt bilinçte Bir sürü sonsuz olasılığın içerisinde kendini aramaktadır. Gerçek kader aslında burada başlar ve artık burada bilinci uyanmaya başlamıştır, farkındalık içerisindedir, şükrandadır, şikayet etmiyordur, artık hiçbir şeyden şikayet etmiyordur. Çünkü biliyordur ki yaşadığı her şeyin arkasında bir hikmet, bir öğreti var, Rabbinden bir mesaj var. Bu nedenle başına ne gelirse gelsin artık şükürdedir. Ve şükrettikçe başına şükredeceği olaylar gelir. Şükrünün arttığı olaylar gelir. Bu eşiği geçtikten sonra kişi artık kolay kolay o cehennem moduna, kurban bilincine Allah'ın izniyle düşmez. Biz buraya yeryüzündeki cennet diyoruz ve cennet de katman katmandır. 400 frekanstan başlar, 1000 frekansa kadar belki daha fazla devam eder. 8 kat veya daha fazla cennet denilen yerde burası olsa gerek. Fakat burada gerçekten artık neşe vardır, huzur vardır, şükür vardır, bolluk vardır, bereket vardır. Çünkü kişi şükrettikçe bolluğu ve bereketi artar. Şükrettikçe başına şükredeceği güzel olaylar gelmeye başlar. Hayata bambaşka bir bakış açısıyla başlar. Başına kötü bir olay gelse bile artık üzülmez. Oradaki öğreti ne, mesaj ne, kendisine ne öğretiyor buna bakar ve buna şükreder. Ve şunu anlamaya başlar. İçinde ne varsa dışarıya projektör gibi yansıyan hayat da odur. Dolayısıyla bizim yeryüzünde inşa etmek istediğimiz cennet aslında bu farkındalığa erişmek, bu bilince erişmek ve hayata bu gözle bakmaya başlamaktır. İnsan bu nedenle bakış açısını değiştirdiğinde, kendini uyandırmaya başladığında, kendini tanımaya başladığında ve Rabbini daha iyi anlamaya başladığında yeryüzünde artık cennetini inşa etmeye başlayabilir. Evet sevgili dostlar, sözler hepimizde farklı bir algı yaratıyor olabilir. Daha önce bir sohbette yeryüzünde cenneti inşa etmekten bahsettiğimde farklı algılar oluşmuştu bazı arkadaşlarımın zihninde, anlayabiliyorum. Çok doğal. Fakat her zaman her kelimeden hepimiz aynı şeyi anlamıyoruz. Bunun da farkına varalım ve birbirimizi daha iyi anlamaya çalışalım. Daha çok merak edelim. Gerçekten ne kastediyoruz? Bir de şunu eklemek istiyorum.
Bilinç katman katmandır. Yani bize daha öncesinde bir cennet anlatıldı. Ve biz bunu belki ezberledik. İşte altından ırmaklar akan, tahtlara kurulmuş insanların birbirine selam verdiği gibi bazı cennet tasvirleri var Kur'an-ı Kerim'de. Fakat Kur'an-ı Kerim birçok şeyi mecazi olarak anlatır, hikayeleştirir ve tasvir eder. Yani biz bunu birebir almak yerine arkasındaki mesajı, frekansı ve bunun ne olabileceğini fark etmeye çalışmamızda çok büyük bir fayda var. Yeryüzünde kendi cennetimizi inşa etmemiz mümkün. Frekansımızı değiştirerek, bakış açımızı değiştirerek, farkındalığımızı açarak ve şükre geçerek. Şikayet eden insan maalesef, maalesef henüz cehennemdedir. Ne zamanki kişi Allah'tan gelen her olayın, başına gelen her şeyin ondan geldiğini kabule geçer ve arkasında bir hikmet ve bir öğreti olduğunun farkındalığı oluşmaya başlar. Artık zihni kalbiyle, kalbi bedeniyle kavga etmiyordur ve içinde bir huzur, bir barış.